Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun? yetmiş sekiz insan ölmüş, sen neye gülüyorsun? Sen neye gülüyorsun ya? Utanma duygunu yitirdin mi tamamen? İnsanlara sen nasıl böyle bir ortamda suç atıyorsun? Ne demek otele buralara gittiğin zaman paranı vereceksin? Biri buralara gitmiş para mı vermemiş? Biri bunlara otel sahiplerine gebe mi kalmış? Karnından konuşma, ağzınla konuş. Ne demek istiyorsan anlat. Anlatacağım bir şey yoksa kayıtsız şartsız özür dile. Bu itfaiye çalışanlarımızdan ve başkan yardımcımızdan ve ölen insanların ailelerinden de özür dile. Terbiyesiz. Ya hala gülme. Hala gülme. Ayıptır. Ayıptır. Yani senin gibi bir belediye meclis üyesiyle çalıştığım için utanıyor. İnsanlık adına utanıyor. Yazık günah değil mi ya? yetmiş sekiz can gitmiş. yetmiş sekiz can gitmiş. Burada kusuru olmayan tek kamu kurumundan üç tane arkadaşımız şu anda içeride. Bu arkadaşlarımızın iki tanesi itfaiyeci. O gün orada olanlar biliyor. Bu arkadaşlarımızın ikisi de yanma tehlikesi geçirdi. İtfaiye müdürünün omzuna kocaman köz düştü. Yanıyordu adam. Benim gözümün önünde. Öbür tutuklu arkadaşımız dördüncü kata, önden dördüncü kata yanan odaya girdi ve beş kişiyi çıkarttı oradan. Herkes gördü bunu. Üç tanesi canlıydı, iki tanesi baygın veya vefat etmişti. Kendi canını hiçe sayarak. Şimdi yanma tehlikesi geçiren itfaiyecilerimiz içeride, gerekli denetimleri yapmayan kurumların yetkililerinden tek bir soru dahi sorulmuyor. Bu nasıl soruşturma? Bu nasıl soruşturma? Hani vicdanınıza soruyorum bunu. Bu nasıl soruşturma? Hani siyaseten falan kimseyi suçlamıyor. Ya böyle soruşturma olmaz kardeşim ya. Yazıktır, günahtır ya. Senin o itfaiyecilere madalya takman gerekirken yazıktır, günahtır. Başkan yardımcısı. Benim görev sürem boyunca dört ayrı başkan yardımcısı itfaiyeden sorumlu olmuş. Tesadüfen de en son görevlendirmede hani müdürlük yüküne göre yaptığımız bir görevlendirme var. Sedat Bey'e vermişiz. Süleyman Bey'e de verebilirdik. Gülden Hanım'a da verebilirdik. Rasim Bey'e de verebilirdik buranın. Tamamen onun şeyinde olması tesadüf. Ne suçu var bu arkadaşlarımızın? Kusura bakmasın kimse ama birilerini korumak için birilerine iftira atmak kadar kötü bir şey yok. Benim inancımda böyle bir şey hiç yok. Ben ahiret inancına, ben ahirete inanıyorum. Ahirette nasıl hesap verecekler bu soruşturmayı yürütenler, işi bu noktaya getirenler merak ediyorum. Çünkü o zaman Allahü Teala'nın sorgu melekleri sorduğunda benim görevim şu, bana bunu soramazsınız diyemezsin. Bugün söylüyorsun bunu ama yarın diyemezsin. Bugün rahatsız insanların sorumluluğunu, vicdani sorumluluğunu kim üstlenecek? Şimdi itfaiyeciler içeride, başka yardımcısı içeride. Onların çocukları var, okula gidiyorlar. Senin baban bu yangını söndüremedi mi? Yani dolaylı olarak o insanların ölümünden sorumlu mu var şeklindeki sorulara muhatap kaldığını düşünüyor mu bu insanlar? Yazık günah değil mi? Ve size yeminle söylüyorum, ben bu arkadaşlarımın bir tek kusuru olduğuna inansam arkalarında durmam. Tam tersi gereğini yapın derim. Tam tersi gereğini yapın demezsem namerdim, adam değil. Ama yok.
Günah keçisi arıyor birileri. Kamuoyunun gazını almak için belediyeden tutuklamalar yapılıyor. E kardeşim bırak tutuklamayı, diğer kurumlardan, bakanlıklardan sen niye bir şey sormuyorsun? İtirazın buna, isyanın buna. Savcılığa veriliyor ya, niye sormuyorsun? Yangın sigorta şirketi neye göre yapmış bu sigortayı? Turizm Bakanlığı iki bin yirmi dörtte denetlemiş, ne bulmuş? Niye söylemiyorsun bunu? Çalışma Bakanlığı niye denetlememiş? Özel idareden tek bir yetkiliye niye bir bilgi sormuyorsun, belge sormuyorsun? İtirazım bu. Arkadaşlar Bolu küçük bir yer. O gün AK Parti İl Başkanımız Suat Güner'in üç tane çok yakını vefat etti. Bir tanesi aynı zamanda bizim C H P İl Başkanı da yakın. O gün biz Suat kardeşimizin teskin etmek için uğraşanlardan biriydik. O acıyı birlikte yaşayanlardan biriydik. Cenaze evlerine gittik Bolu'daki arkadaşlarımıza. Onların acısını elimizden geldiği kadar paylaşmaya çalıştık. Ama geldiğimiz noktada gerçek sorumluları araştırmak yerine maalesef bizim Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı adeta gerçek sorumluların ortaya çıkmamasına dönük bir soruşturma yapıyor. Ya soruşturma, adli soruşturma da amaç şudur: maddi gerçeği, yani somut gerçeği ortaya çıkart. Şüphelilerin lehine de aleyhine de tüm delilleri topla. Ben savcıyım, keyfime göre yaparım diyemezsin. Yetkin varsa soruşturma yapmaya, ki var, sorumluluğun da olacak. Şuna bakar mısınız ya, aradan zaman geçmiş, gizlilik kararı yok. Avukatlar, müşteki avukatları, yani orada ölenlerin avukatları, ailelerin avukatları da dosyaya ulaşamıyor. Şüphelilerin avukatları da dosyaya ulaşamıyor. Niye vermiyorsun? Kısıtlama kararı var mı mahkemeden? Yok. Niye vermiyorsun? Oteli yıkmaya kalktılar ya apar topar yangından sonra. Müdahale etmeseydik, dilekçeler vermeseydik, bakın ileride burada keşifler yapılacak, bilirkişi incelemeleri yapılacak demeseydik otel yıkılmış olacaktı. O bilirkişi konusuna da bir açıklık getireyim. Hani hep tartışılıyor ya, o konuda ben konuşmadım ama söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi yangından hemen sonra başsavcılık resen yapması gerekeni yapıyor. Bilirkişi görevlendiriyor. Yatağından kaldırıyor yedi tane arkadaşımızı ki o isimler kamuoyuna düştü. Bir tanesini tanıyor. Yedi kişiyi yatağından kaldırıyor. İnşaat mühendisi, mimar, değişik meslek kuruluşlarından makine mühendisi. Görevlendirme yazısını tebliğ ediyor. Diyor ki buradaki yangını araştıracaksınız. Yangın neden çıkmış, nereden çıkmış, hangi eksiklikler var, bunları bulacaksınız. Sonra sorumluları bana bildireceksiniz. Bu ön rapor. Sonra bunlar raporlarını hazırlıyorlar. E getiriyorlar başsavcılığa. Başsavcı bey raporu beğenmiyor. Niye burada belediye yok diyor. Çünkü yazmışlar. Otelin işletmecileri dışında Kültür ve Turizm Bakanlığı sorumludur diyor. Özel idare sorumludur. Yangın sigortasını yapan şirket sorumludur diyor. E belediye niye yok? E kardeşim biz sorumluluk bulamadık. Ondan sonra arkadaşlar yedi bilirkişi birden ailevi ve sağlık sebepleriyle görevden el çektiriliyor. İmza attırılıyor. Şimdi bu hayatın doğal akışına uygun mu? Aynı zaman diliminde yedi tane birden resen görevlendirilen bilirkişiye sağlık sebeplerinden ve ailevi sebeplerinden dolayı bilirkişilik görevinden affımı istiyorum dedirtiliyor. Şimdi o bilirkişilerin dosyaya koymaya çalıştıkları ama koyamadıkları rapor savcıyı bağlamaz, hakimi de bağlamaz. Yasa açık. Ama dosyaya girer bu. Sen dersin ki ben bu raporu yetersiz buldum, ikinci bir bilirkişi incelemesi yaptıracağım. Yetmezse üçüncü bir bilirkişi incelemesi yaptıracağım. Bunlar senin hakkın. Ama raporu dosyaya almıyorum demek senin hakkın değil. Yetkin de değil. Arkadaşlar Şimdi burada herkes sorumlu davranması gerekenler sorumlu davrandı. Bu acıyı paylaşarak azaltmaya çalıştık. Ve bir kişi dışında da herkes bu sorumluluğa uydu. O bir kişi işte burada oturan Selami Konyalıoğlu. Ya arkadaş, böyle bir sorumsuzluk, böyle bir vicdansızlık olabilir mi? Televizyon programına bağlanmış, bahçıvansın, biberin yok, belediye meclis üyesisin, bir şeyden haberin yok. Çıkmış diyor ki ben diyor teklif getirdim diyor. Ne teklifi getirdin? Meclis tutanaklarına baktım. Kızık Yaylası'na nöbetçi itfaiye koyalım demişsin. Ben de demişim ki Kızık Yaylası bize ait değil, her şeyi bizden beklemeyin. Koyması gerekenler koysun demiş. Doğru mu? Yazılı bir teklifin var mı? Bir dakika, müsaade et. Müsaade et. Çünkü çok fena özür borçlusun. Çalışma arkadaşlarını satan bir adamsın, kusura bakma. Sonra diyor ki bak lafa bak şimdi. Buralara gittiğin zaman paranı vereceksin. Dik duracaksın. Kimseye şey kalmayacaksın. Gebe mi demek istiyorsun bilmiyorum. Yani bir insan sana bir imkan sunuyorsa sonra vakti geldiğinde karşılığını ister. Televizyonda söylediği şeyleri söylüyor. Belediye yangın yönetmeliği ne diyor diye soruluyor. Sayın Bakanımız çıktı net bir şekilde açıkladı. Ya meclis üyesisin, belediye yangın yönetmeliği diye bir şey yok. Belediye itfaiye yönetmeliği var. Binaların yangından korunması hakkında genel bir yönetmelik de var. Peki bu yönetmelikle ilgili bakan ne diyor? Çok açık açıkladı net dediğim. Ben belediye itfaiye yönetmeliğini bilmiyorum diyor. Bak da konuş, bak da konuş. Sonra diyor ki benim teklifime destek vermedi diyor. Sayın Bakan tane tane açıkladı. Akıl var, nizam var. Olay net belli yani. Bir de son cümlesi var. Genel bir açlık var diyor. Güce karşı boyun bükme var diyor. Ya sen kimi itham ediyorsun? Neyle itham ediyorsun? Bu kadar ucuz mu bu işler ya? Ağzı olan konuşacak mı? Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun? yetmiş sekiz insan ölmüş, sen neye gülüyorsun? Sen neye gülüyorsun ya? Utanma duygunu yitirdin mi tamamen? İnsanlara sen nasıl böyle bir ortamda suç atıyorsun? Ne demek otele buralara gittiğin zaman paranı vereceksin? Biri buralara gitmiş para mı vermemiş? Biri bunlara otel sahiplerine gebe mi kalmış? Karnından konuşma, ağzınla konuş. Ne demek istiyorsan anlat. Anlatacağım bir şey yoksa kayıtsız şartsız özür dile. Bu itfaiye çalışanlarımızdan ve başkan yardımcımızdan ve ölen insanların ailelerinden de özür dile. Terbiyesiz. Ya hala gülme. Hala gülme. Ayıptır. Ayıptır. Yani senin gibi bir belediye meclis üyesiyle çalıştığım için utanıyorum. İnsanlık adına utanıyorum.
Korkunç bir yangın geçirdi Bolu. Ben yetmiş yaşındayım. Ve inanın bugün grup toplantısında da konuşuldu. Bolu depreminde bile kırk sekiz kişinin öldüğü bir yerde yetmiş sekiz tane can verdik. Bu insanlar bizim tanıdığımız insanlar. Bu insanlar Türkiye'nin her yerinden Bolu'ya gelen insanlar. Bu insanlar Bolu'yu tanımaya gelen insanlar. Maalesef çok kötü bir imtihan verdik. Ben lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Ama bir meclis üyesi olarak kendisine geldiği günden beri saygı gösteren, abilik yapmaya çalışan bir insan olarak söylüyorum Selam Bey size. Aksini iddia edemezsiniz herhalde. Geçenki açıklamalarınızı esefle okudum. Tüm belediye meclis üyelerini de yeri geldiğinde vebal altında bırakıyorsunuz. Bakın bu belediye geçmişte muhtelif diğer siyasi partiler tarafından da yönetildi. Yarın ne olacağı da hiç belli değil. Bir başka arkadaşımız başka bir siyasi partide gelebilir ve belediye yönetebilir.
Şunu kafanıza bir sokmanızı istiyorum. Bu belediye size de lazım. Bu itfaiye size de lazım. Yani yarın bir gün neyle karşılaşacağınızı da bilemezsiniz. Onun için insanları vebal altında bırakmayın. Ben itfaiye erlerimizden bir tanesinin üç aylık çocuğu olduğunu biliyorum. üç aylık çocuğu. Bu insan içeride yatıyor ve üç aylık çocuğuna annesinin neler söylediğini çok merak ediyorum. Tahmin ediyorum siz de merak ediyorsunuz. Eğer birazcık, birazcık vicdanınız falan da varsa saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet, Allah herkesi kuru iftiradan korusun. İtfaiyeci arkadaşlarımıza ve belediye başkan yardımcımıza sahip çıktığımızı yeniden ifade ediyorum. En kısa zamanda hakkın yerini bulmasını ve sorumluların hak ettiği cezayı almasını diliyorum. Arkadaşlarımızın da bir an önce tahliye olup görevlerinin başına dönmesini temenni ediyorum.
Ege yedi Gün, yedi gün yirmi dört saat haber.